Altyapı ve yol çalışmalarıyla adeta şehrin kaderini değiştiren, Başkan Aşkın Tören öncülüğündeki Altınordu Belediyesi, bütün şehir eşit hizmet ilkesiyle en ücra noktalara kadar hizmet götürmeye devam ediyor. Altınordu, 72 mahalleyi kapsayan beton yol mesaisini Boztepe Mahallesi'nde de tamamladı. Muhtar ve vatandaşlar çalışmalardan dolayı Başkan Aşkın Tören'e teşekkür etti.
Boztepe Mahalle Muhtarı Mustafa Kurucu. Sayın Aşkın Başkanımızın 72 mahalleye beton yol çalışması kapsamında mahallemizde 5 sokakta yol çalışmalarımızı tamamlamış bulunuyoruz. Bundan sonraki Aşkın Başkanımızın yaptığı ve yapacağı hizmetlere mahallem ve şahsım adına sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Aşkın Başkan'a çok teşekkür ediyoruz. Yolumuz çok güzel oldu. Herkes için çok hayırlı uğurlu olsun. Ne diyeyim, çok güzel oldu. Hiç de böyle bir yol görmedik biz. İlk defa.
Çok güzel oldu yollarımız. Teşekkür ederim. Allah razı olsun bin kere. Önceki hali de çok felaketti. Ama çok başka oldu. Aşkın Başkanıma da çok çok teşekkür ederim.
Eski hali felaketti. Şu an çok güzel oldu. Allah razı olsun. Aşkın Başkanıma teşekkür ederim.
Belediye başkanımıza çok teşekkür ederim yollarımızı yaptığı için. Rahat evimize gidip geliyor. Kapımız bacamız çamur değil, tertemiz.
Çok teşekkür ederiz. Yollarımız hep saydı. Yollarımız yapıldı. Teşekkür ederiz başkanımıza, belediyemize.
Başkanımızdan olsa Allah razı olsun yani. Çamura basmıyoruz yolda giderken. Aşkın başkanımıza teşekkür ederiz.
Ayağımız çamurdan kurtardık. Teşekkür ederim Aşkın başkanımıza.
Allah razı olsun yolumuzu yaptırdığı için. Yollar güzel oldu. Eski hali berbat, çamur da. Şimdi çok güzel oldu. Aşkın başkanına teşekkür ederim.
Aşkın başkanıma teşekkür ederim. Yollarımız çok güzel oldu.
Aşkın Başkan'a çok teşekkür ederim.